Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty oynuyoruz. Hemencik başlayalım abi. Evet, burada şu anda bu gelene kadar siz de abone olup like atmayı <coughs> sakın unutmayın. Ve bu Kinron. Ben hızlıca okudum da Weak Pumpkin yazıyor. Hadi bakalım yani. Çilekli çilek. Urso Tigela. Bu nasıl isimler lan? F seksen iki F, F B falan filan yazıyor. Oo abi bu. Ya bu silahı biliyorum zaten, çok sekiyor. Ee, o yüzden yani birazcık dikkatli olalım ama ben bu tarafa gidelim. İyi git, bana ne. M S'imiz kaç abi bakayım, kırk beş mi? kırk altıymış, tamam lan çıkamadın abi. Evet abi. Bakalım nerede adam? Lan aldı ya. Ya abi şuradan niye otomatik atlamıyor bu ya? Ben onu anlayamadım. Bir hop arkada adam var. Nerede? Nerede? Lan nerede bu? Allah belanı ya. E, arkadan gösteriyor. E, lan. Ya böyle alamıyorsunuz mu ya? Neyse abi. Lan oğlum. Yes, tamam, tabancaya geç. Tabancayla bakalım abi. Ee, nerede? Aha da burada. Silah güçlü, çilekli çileğin. <laughs> Pat. Böyle kafana sıkanır. Var mı gelen başka? Dur ben de şu şöyle silahımı alayım. Allah, bomba patladı abi. Tara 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 abi. Tara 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 lan. Oğlum bana mı odaklandın ya? Yani o kadar rakip var. Tek bana mı yani şey yaptın? Neyse. Hadi abi, yes, işte bunu da aldık. Başka başka abi, çilek çilek koş lan. Allah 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 Allah, bunu al. <laughs> Dövmek. Bak sevmek değil, dövmek. Hadi be. Ben niye böyle şeye dalıyorsam. Evet abi, geri doğduk. Hemen hızlıca. Ya hak bismillah. Puh. Lan göndersene ha. Evet şimdi hemencik bilgisayar açalım. Bize doğru gelen yok. Ama orada üç kişi öldürdük. Çifte öldürme mi ya? Tamam, üçlü öldürmeymiş. Tezgah kurdular arkadaşlar ya. Lan niye tezgah kuruyorsunuz oğlum? Ben size ne yaptım ya? Çık abi şuradan hop. Bakayım arkama, artık güvenemiyorum. Yani herkes artık tezgah kurmaya başladı. Tırrrr, kafadan.
Kafadan headshot. Güzel oldu. Ben yanlış kişiye sıktım. İlk önce oraya kaçtı ya. Heh, tamam. Buna da headshot attık abi. Ben böyle size vururum diyecektim de lan olmuyor. Tes te- <coughs> konuşamadım. Neyse. Bunu aldık. Bak neden? Bu yüzden. Ya. Headshot. Bu kadar. Bunu da lan. Ha, Allah razı olsun. Lan oğlum tabancayı alacaktım var ya. Öf, tamamdır abi, bunu da aldık. Var mı başka gelen? Bakalım ba- var mı başka ölmek isteyen diyelim daha doğrusu. E, lan. O tamam, bizim adam sıkmış. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. İsteksiz isteksiz. Ama çok istekliyiz. Ta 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 ta. Şunu da al abi. Lan. Eğil eğil eğil, şunu aldım. Vallahi Allah belanı. Sen hayırdır lan? Oha abi. Lan oğlum M S yani çok kötü veriyor ya. Neyse arkadaşlar, artık idare edelim diyecektim. Yine öldük ya. Olmuyor abi, olmuyor. Neyse. Şuradan üstten at. Bu da patladı ya. Vallahi abi ya, bu ne ya? Uf. <clears throat> Evet, alçak binadayız şu anda. Özel kuvvetler üstü. Uf, kolumdan sniper'la dibinden vurmam peki. Açı yetmedi ya. Uf ya, güzel vurdum mu işte değmedi. Şunu da al. Tamam. Bunu da al. Tamam. Var mı başka ölmek isteyen? Tamam. Sen de okeysin. Lan bütün takımı böyle alıyorum ya. Helal lan bana. elliye yirmi bir yendik arkadaşlar. Sadece iki kere öldük. Büyük ihtimalle maçın adamıyız. Aynen. Eyvallah. Kendimize de like atalım. Evet. <clears throat> on beş seviyeyiz. Ee, <clears throat> bu yüz <coughs> yüz bin yok lan. yüz üçüncü video aynen. yüz üçüncü bu video. Üşenmedim, hesapladım abi ya valla. on altı seviye olduk. Atla dedik. on altıyız. <clears throat> Şu silah kuşansak mı? O silah beş para etmez abi. Benim eski hesabımda vardı arkadaşlar. O silah beş para etmez, benden size söylemesi. Bilginiz olsun. Evet, yalancı yılan. Bu ne lan? Her zaman bir değişik isimli gelmezse olmaz arkadaşlar. Porte Sport. Man, Mango Erba. Mango Erba. İyi. Mangonu yesin. Ee, zıkkımlardan sonra. Estağfurullah. Arkadaşlar deli mi, deli mi ne ya?
Evet arkadaşlar, bu silah neden böyle? Bir bilginiz vardır diye düşünüyorum. Yani bu yüzden var. Ee, <laughs> abi orada da çok güzel kapak yaptım da lan oğlum bizde bot var ya. Yere sıkıyor ya. Allah'ın malı. Of bakayım. Anne oğlum tezgah kurmuşlar ya. Ben ne diyorum ki niye ben hala ölmedim. Şaka şaka. Şu eve çık abi. Evet bak taktiği izle. Baba Piro taktiği. Evet Baba Piro bak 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 bak. Sen orada ne bok yiyorsun acaba? Çık sen de hop seni de alırım. Ne oldu lan? Hop. Pat. Ay kafasına patlatamadım. Çık abi tabancayla. Ta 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 ta. Oylar lan. Ya bu da bot mudur nedir? Telefonumu kasıyor. Ne halt yiyorsa artık. Hoppa. Abi bütün takımı da tek başıma bitirmem ya. Bunun da silahı çok güçlü. Ne anca oradan arkaya kaçarsın. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Korkanın çocuğu olmaz lan. Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Ha ne oldu lan? Abi şuradan geliyorlar. Patlat. Kafana patlatırım ha. Vallahi bak. Yukarıda. Ha, orada tezgah mı kuracaksın sen aklınca? Ha? Ne oldu? Adam ol. Hop selamun aleyküm. Lan oğlum. Ya üf. Ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Mermimiz bitiyor arkadaşlar habire. Neyse. Aha orada var lan. Tam da var ya videoyu durdurduydum. Lan değmiyor mu sana oğlum? Bak arkadaşlar tak gördünüz mü dibinden sniper'la bu mal da alamıyor beni. Nerede lan bu? Vallahi. Bak Allah'ına beni tezgaha düşürecekmiş. Öl artık ya. Habire tabancanın mermisi bitiyor. Ne oldu lan? He? Sen ben takım arkadaşıma mı saldırdın diyecektim. Biz öyle biz böyle kaybedeceğiz abi eğer böyle gidersek. Ciddiyim bu arada. Şurada tetikte olalım da biz. Ne altı oluyorsa olsun arabadan da dumanlar çıkıyor ya. Lan oğlum hiç mi geçecek rakip yok? Kafana patlatırım. Bak tak. Gitti abi. Bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Birazcık kol ya zor rakip gelse hiç yani e, kötü olmaz. Nerede lan? Heh. Allah'ım malı nereye sıkıyorsun ya? Neyse. Lan. Aa, orada üstte miydi? Üstte miydi? Ay ölmüş ya. Yazık.
Lan oğlum. Ya of. Bismillah pu. Nerede ki şimdi siz naneyi yediniz oğlum. Siz bana doğru mu geliyorsunuz? Bana mı yan... Ee, ne diyordum ben? Neyse abi devam edelim. Arabayı patlatmaya çalışıyorum. Patla lan. Dur abi. Patla abi. Patlayacağım bugün. Patla. Ha tamam abi, oldu bu da. Evet şimdi bakalım. Başka rakip önde şurada var. Lan oğlum ya. Üf, otomatik niye nişan alıyorsun? Bak kafanı sıkarım adam ol ha. Vallahi bana artistik mi taslıyorsun lan sen aklınca ha? Bu maçın da adamı oluyormuşuz. Geçen videonun aynısı. Bu, bu arada ilk defa farklı bir harita geldi ya lan. Şaşırdım yeminime. Hop sen de alalım. Hadi be. Abi nasıl vuramadık ya? Ama normalde vururduk işte biliyorsunuz baba pro. Şaka şaka. Abi bakalım. <clears throat> Sesim gitti bir an. Neredesin? Neredesin? Şşş, pat. Lan oğlum git ya. Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar. Değil mi? Siz de biliyorsunuz. Dal abi. Finito yeniyor. Neyse onu söylemeyeyim. Benim uydurduğum bir laf. Şimdi aramızda çocuk izleyenler var. Estağfurullah. Evet gene maçın adamıyız. Kendimize like atalım. Bugün çok iyi gidiyoruz abi ya. Vallahi profesyonel Mbappe'yiz mübarek. Evet. Geleceksin inşallah bugün geldi. Bravi. Evet. Kaç seviye olduk lan? Bakayım. Ee, şöyle bir bakalım abi. on yedi. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.